Rehabilitasyon Bölüm Başkanı Profesör Doktor Nilgün Bekben. Bugün burada sizlerle hem Lokman Hekim Üniversitesi'nin avantajlarını, olanaklarını paylaşıyor olacağım. Hem de fizyoterapi bölümü özelinde biraz fizyoterapi mesleğinden, biraz da eğitimimizin özelliklerinden bahsetmeye çalışacağım. E, tabii bu arada sorularınızı da e, yazabilirsiniz. Sorularınız bize iletilecek, onları da cevaplamaya çalışacağım. E, ilk önce üniversitemizin konumundan e, ve hani fizyoterapi açısından öneminden biraz bahsetmek istiyorum. E, üniversitemiz e, yirmi beş yılı aşkındır sağlık e, alanında, sektöründe pek çok hastanede hizmet veren e, ve sağlık e, temelli bir e, yapıdan köken alıyor. E, bu aslında e, sağlık temalı üniversitemiz için şu nedenle de önemli. Fizyoterapi gibi e, uygulamalı mesleklerin e, icra edilmesi ve eğitiminde e, sağlık temalı e, üniversite olması hem e, tıp eğitiminin ve tıpla ilişkili diğer branşların eğitimlerinin bu alandaki hocalar tarafından verilmesini sağlıyor. Hem de e, iki sınıftan itibaren yapılan stajlarda kendi hastanelerimizde, kendi e, kurumlarımızda e, öğrencilerimizin e, pratik uygulamaları yapmasına, eğitimlerini tamamlamasına olanak vermiş oluyor. E, bugün ülkemizdeki pek çok fizyoterapi e, okulunun e, kendi uygulama alanları bulunmuyor. Bunlar dışarıdan destekle bu uygulama alanlarını sağlayabiliyorlar. E, uygulama alanlarının kendi üniversitemizin içerisinde olmasının şöyle bir avantajı var. Hem öğrencilerimizin başında duran hocalarımız, hem öğrencilerimiz bizim kontrolümüzde oluyor ve öğrencilerimiz burada kendilerini ifade etmek, tanıtmak şansı buldukları için de e, mezunların istihdamı açısından da bir avantaj sağlıyor. Ve nitekim biz bu yıl ilk mezunlarımızı verdik. E, ilk mezunlarımızın da e, on beş kişi hemen Lokman Hekim e, grubunda e, işe aldık. Tabii bu sürekli olmayabilir ama e, kendi kurum içinde staj yapmasının böyle bir olanağı var. Yani istihdam olanağı açısından da bir fırsat yaratıyor. E, onun dışında üniversitemizin e, sağlık temalı olmasının e, bize şu avantajı var. Uygulama alanları, yani laboratuvarlarımız, e, işte dersliklerimiz de tamamen e, sağlık e, sektöründen <clears throat> köken alan yapılar tarafından oluşturulmuş durumda. <clears throat> Özür diliyorum. <clears throat> E, bu da e, bizim fazlaca bir olanağa sahip olduğumuz anlamına geliyor aslında. Birazdan laboratuvardan bahsedeceğim. E, üniversitemizin e, binası e, Ankara içerisinde merkezi bir konumda. E, metro duraklarına e, çok yakın. E, bugün sizler de Ankara'daki üniversiteleri araştıranlar bileceklerdir. E, pek çoğu işte ulaşılması biraz zor, şehrin dışına doğru olan kampüslere sahipler. Onların da avantajı var tabii kendine göre ama merkezi yerleşim olması toplu taşıma açısından ve sosyal alanlar açısından e, önemli. Öğrencilerimizden de e, bunu görebiliyoruz. E, sağlık temalı bir üniversite olduğu için de e, sağlık alanında çalışan mezunların e, bir arada çalışabilecekleri, işte doktorlar, hemşireler, odyologlar, ne bileyim işte e, sağlık hizmetlerinden mezun olan işte teknikerler gibi tüm ekip buradayız birlikte. O yüzden de multidisipliner yaklaşım açısından da bir avantaj sağlıyor. Ee, onun dışında fizyoterapi bölümünün e, kendi olanaklarına bakacak olursak e, aslında akademik kadromuz giderek güçlenmekte. E, ben Hacettepe Üniversitesi'nden emekli olarak geldim buraya. E, iki profesör, bir doçentimiz, E, bir e, doktor öğretim üyemiz, e, iki öğretim görevlimiz ve iki araştırma görevlimiz var. E, bu yıl ilk mezunlarımızı verdik. Bütün dört yıllık eğitimimizi e, donanımlı hocalar tarafından sağlayabiliyoruz. E, gerektiği durumda dışarıdan e, alanda uzman hocalardan da destek alarak eğitime e, destek vermeyi sağlayabiliyoruz. Üniversitemizde bu konuda bize desteklediğini biliyoruz. E, fizyoterapi eğitimini kısaca e, anlatacak olursam, e, çoğu sağlık alanında olduğu gibi birinci sınıfta e, temel tıp dersleri ve YÖK'ün zorunlu derslerini alıyor öğrencilerimiz. E, iki sınıfta mesleki derslerin giriş kısımları var. Üçüncü sınıfta e, artık mesleki derslerin uygulamalı kısımlarını e, pratik derslerle e, alabiliyoruz. Bunun için hem üniversitemizin içerisindeki teorik sınıfları kullanıyor öğrencilerimiz hem de e, lab, laboratuvarlarımızı kullanıyor. E, fizyoterapi eğitimi için e, pratik ders yapılacak ve öğrencilerin çalışması olanak verecek ve pratik sınavları yapılacak laboratuvar çok önemli. Bu laboratuvarlardan önce öğrencilerimizin işte anatomi için e, maket laboratuvarı, e, kadavra laboratuvarına ulaşması çok önemli. E, belki Furkan Bey burada biraz laboratuvarlarımızı gösterebiliriz. Sizden yardım isteyeyim. E, bu burada edindikleri teorik bilgileri maketler üzerinde veya laboratuvarlarda e, öğrenciler pratik ettikten sonra kendi, e, fizyoterapi, burası fizyoterapi bölümümüzün laboratuvarı. Her öğrencimiz bir yatakta, birisi hasta oluyor, bir diğerleri fizyoterapist rolünü alabiliyor. E, merdivenimiz, işte fizyoterapide kullanılan, tedavilerde kullanılan genel e, araçların tamamı var. Şimdi biz burada güvenlik açısından elektrik e, aletlerimizi gizledik tabii ki. E, güzel bir kabinimiz var. Kabinin içerisinde on bir tane elektroterapi aletimiz de var. E, işte manuel terapi yatakları, uygulama alanlarımız, her şeyimiz e, mevcut burada. Oldukça geniş bir sınıf burası. Bütün öğrencilere aynı anda pratik uygulama ve sınav yapma olanağı var. E, dolayısıyla bu laboratuvarların bizim e, tekelimize ve sadece fizyoterapi bölümüne ait olması çok kıymetli. E, burada öğrencilerimiz hem derslerini yapabiliyorlar hem de e, aynı zamanda işte sınavlarını e, olabiliyorlar. E, bunun yanı sıra bu pratik derslerin e, devamında olan bazı çalışmalar, işte gördüğünüz gibi e, maket laboratuvarı, e, anatomi dersinde veya fizyoloji dersinde öğrencilerin çalışabilmeleri için e, yine e, anatomide kadavra laboratuvarımızda bulunuyor. E, bugün tıp fakültelerinin çoğunda e, gerçek canlı kadavra üzerinden ders yapma olanağı yok. Elbette takdir edersiniz ki e, kadavraları buraya koymadık ama şu kapının arkasında e, hem e, gerçek canlı kadavralarımız hem de canlı derken insan bedeni olan hem de plastinasyon yapılmış, e, mumyalanmış yani kadavralarımız bulunuyor sizlerin eğitimi için. Fizyoterapi eğitiminin ikinci sınıfında bir e, yaz e, okulu, yani yaz stajı yapıyor öğrencilerimiz. Yine biz e, iki yıldır, üç yıldır yaz stajımızı kendi olanaklarımız içerisinde yaptırdık kendi kurumlarımızda. Son sınıfımız tıptaki internlük gibi tamamen bir e, staj dönemiyle geçiyor. E, bugün her dönem dört tane olmak üzere, e, iki tane seçmeli olmak üzere altışar staj yapabiliyor öğrencilerimiz. E, başta söylediğim gibi e, bu staj hem mesleki çalışma yerine adaptasyon, hem edindiğiniz teorik bilgilerin pratiğe dönüştürülmesi anlamına geliyor. Hem de bir iş yeri disiplini kazanmak ve kendinizi ifade etmek şansını bulabiliyorsunuz. Şimdi fizyoterapi mesleğine birazcık bakmak istiyorum. Çoğu insanın aslında hani yakınında yoksa çok bildikleri bir meslek değil. Fizyoterapistlik aslında çok eskiden beri var olan bir meslek. İnsanın olduğu her yerde var olabilen bir meslek. Sağlık alanındaki pek çok mesleğin hastalıkla birlikte var olduğunu görüyoruz. Ancak fizyoterapistlik mesleği sağlıklı bireylere hizmet edebilir. E, Bu nedenle işte nörolojik hastalıklar, ortopedik hastalıklar, ne bileyim yaşlılık, gebelik, gençlik hastalıkları, işte bazı sistemik hastalıklar, diyabet gibi, romatizmalar gibi pek çok hastalık ve travma sonrasında tedavi edip kişileri normal hayata döndürmekle ilgili çalışmamıza ek olarak bugün dünyanın her yerinde toplum sağlığı hizmetleri veren, egzersiz, işte yoga, yaşlılar için düşmeyi engelleyici programlar, gebelik öncesi egzersizler, gebelik sonrası egzersiz, okul programları gibi, hatta işte hapishaneler gibi, spor salonları gibi, oteller gibi pek çok yerde sağlıklı bireylerin de yaşam kalitesini arttırmaya yönelik çalışıyoruz aslında. Bu şu nedenle önemli. Ülkemiz gelişen bir ülke olduğu için ilk önce tıp fakülteleri açılırdı. Daha sonra az fizyoterapi okulu vardı. Şimdi neredeyse ülkemizde tıp fakültesinin olduğu her yerde fizyoterapi okulu da var. Bu bir geçiş süreci. Genç arkadaşlarım, aday arkadaşlarım çok okul var, istihdam sorunu olur mu diye düşünmesin. Bu toplum üzerinde fizyoterapi mesleğinin hakkında bilinç sahibi olunması, mesleğin uygulama alanlarına yaygınlaşması açısından bir geçiş süreci. Biz dünya var oldukça ve insan var oldukça fizyoterapi mesleğinin devam edeceğini düşünüyoruz. Hastalıklar bitse bile. Çünkü her birimizin ihtiyacı var. Bugün ofis çalışmaları süresince örneğin Covid'de herkeste işte boyun problemleri, dirsek problemleri, bilek problemleri oldu. Masa başı oturmaktan. E, ofis çalışanlarına bile bu şekilde hizmet verebiliyorsunuz. E, aynı zamanda e, mesleğin dünyada ve ülkede temsiliyeti çok güçlü. Türkiye'de Fizyoterapistler Derneği, dünyada da W C P T dediğimiz Dünya Fizyoterapi Konfederasyonu var. Avrupa'da yine hem E N F E dediğimiz Yüksek Eğitim Ağı hem de Avrupa European Society of Physiotherapy var. Dolayısıyla bugün Türkiye'de aldığınız ve Lokman Hekim Üniversitesi'nde aldığınız bir eğitim dünyanın her yerinde geçerli, kullanabileceğiniz meslek. Hatta şöyle söyleyeyim, Avrupa'nın çoğu yerinde fizyoterapi eğitimi üç yıl olabiliyor. Ama biz dört yıllık bir lisans eğitim alıyoruz. Amerika'da da üç yıl, eyaletler arasında fark etmek üzere. Bu eğitimimiz sırasında akademik olarak, beceri ve bilgi olarak biz sizi dünya standartlarında mezun etmeyi temin ediyoruz. E, tabii burada e, dil e, sorusu gelebilir aklınıza. E, pek çok üniversite hazırlık e, sınavı veya İngilizce eğitim olabiliyor. Bizim e, eğitim programımız içerisinde eğitim yıllarına yedirilmiş, üçüncü sınıfın sonuna kadar bir e, İngilizce eğitimimiz var. E, bir muafiyet sınavıyla seviyemiz belirleniyor. Ve bizim hedeflediğimiz şey üçüncü sınıfın sonuna geldiğimizde e, İngilizce yeterli seviyede kullanabilmeniz. E, buna ek olarak da mesleki alanda İngilizceyi öğrenebilmek için mesleki İngilizce derslerimiz var. Mesleki İngilizce bir ve iki. E, bu derslerde e, örneğin fizyoterapi alanına ilişkin işte hastayı nasıl karşılarım, hastayı tedavi ederken hangi terimleri kullanmalıyım, hastayı raporlarken neler e, kullanmalıyım gibi hem pratik hem teorik olarak mesleki İngilizce becerileri geliştirmeye çalışıyoruz. Bu çok önemli çünkü Lokman Hekim Sağlık Grubu da e, uluslararası hasta potansiyeli olan bir e, kurum. E, buralarda çalışmak için dünyada da biliyorsunuz sağlık turizmi ve e, sağlık alanında globalleşme söz konusu. Aynı zamanda hani dil konusuna gelmişken üniversitemizin fizyoterapi alanında e, Erasmus e, öğrenci hareketliliği ve staj hareketliliği e, programları içerisinde öğrenci değişimleri gerçekleştiriliyor. Bizim şu an Almanya'da e, öğrencilerimiz bulunuyor. E, fizyoterapi bölümü öğrenci değişim programına gittiler. Buralardaki yetkinliği tamamlamak için de dil becerilerinin geliştirilmesi önemli. Tabii her zaman söylüyoruz biz eğitimler olarak. Şimdi sizler liseyi bitirip e, kariyerinize karar vereceksiniz. Bölümünüzü seçeceksiniz. Bizler fizyoterapistler bölümü hocalar olarak sizleri burada görmeyi çok arzu ederiz. E, online tanıtımlarımızı dinledikten sonra gelip üniversitemiz tanıtım günleri içerisinde görmek, gezmek isterseniz buradayız. Üniversitemizin web sayfasında hem WhatsApp e, hattı üzerinden hem online canlı destek alarak e, görebilirsiniz. Web sayfamızı inceleyin, sanal turumuz var. E, göremediğiniz yerleri görmek isterseniz onları inceleyebilirsiniz. Ama bizler her zaman bir telefonun ucunda veya Ankara'da tanıtım e, günlerinde fuayede sizleri bekliyor olacağız. E, bu arada şunu e, da belirtmek isterim. E, YÖK'ün e, son yıllardaki tasarrufu e, nedeniyle e, yüksek öğretimde hareketlilik çok arttı. Yani şöyle bir endişeniz olmasın. Ben A bölümüne girdim, oradan mezun olacağım, ya sevmezsem ya zor gelirse. Artık yüksek öğrenimde yatay geçiş, dikey geçiş, merkezi yerleştirme her türlü hareketlilik söz konusu. O nedenle sizler gelecekte seveceğiniz, kariyerinizi destekleyecek, mutlu olabileceğiniz bir mesleğe yönelin. Lokman Hekim Üniversitesi'nin özellikle fizyoterapi açısından bazı avantajları var. Çok kısa bir paylaşımda bulunmak istiyorum sizler için. <clears throat> Evet, görebildiğinizi düşünüyorum. Hemen hızlıca bu konuşmanın başlığını tamamlamak isterim. Lokman Hekim Üniversitesi'nin kendi sağlık deneyimi ve akademik kadrosunun fizyoterapi bölümü için deneyimi sizler için artı olacaktır. Akademik kadromuz genç ve giderek zenginleşmekte. Derslerimizin tamamı e, ulusal ÇEP programına ve uluslararası eğitim standartlarına göre hazırlandı. Staj olanaklarını söylemiştim. E, kendi anlaşmalı kurumlarımızda yaptırıyoruz. Bu bizim için çok avantaj. E, öğrencilerimize dil konusunda mesleki e, alanlarda e, öz yeterlilik kazandırarak özgüvenli şekilde mezun ediyoruz. Yine e, F T R bölümü için, fizyoterapi rehabilitasyon bölümü için Almanya, Romanya, Makedonya, Malta, İran, Kosova ve yenisi de Azerbaycanlar'da, Azerbaycan ülkelerinde e, hareketlilik gerçekleşti. E, programımız içerisinde beslenme bölümü, spor bilimleri ve ergoterapi ile e, alanlarıyla ilgili çift anadal veya yan dal uygulamamız var. E, bunu da eğitim sırasında e, gerçekleştirebiliyorsunuz. Laboratuvarlarda söyledim, yabancı dilde söyledim. E, üniversitemizin konumu şu anda gerçekten çok cazip. E, çevremizde e, barınma olanakları da var. E, ve hani mezuniyet sonrası istihdam olanağı da var. E, bunun dışında pek çok öğrencimizin bu yıl belki sosyal medyadan görmüş olabilirsiniz, projelerde çalıştırdık. Öğrenci asistanlığı sistemiyle öğrencilerimizin hem derslerde bizlere asist etmesini sağladık, hem onları projelerimizde çalıştırdık. Dolayısıyla bugün dünyada bir üniversiteden ne bekleniyorsa, bir bölümden ne bekleniyorsa aslında biz öğrencilerimize tamamını sağlamaya çalışıyoruz. Lütfen aklınızda olumsuz fikirler oluşturmayın. Bu fikirleri kulaktan dolma özellikle kendinize yerleştirmeyin. Gelin bize sorun, biz anlatalım. Çünkü bazen olumsuz bir tecrübe sizi de kötü etkileyebiliyor. Biz tanıtım günlerinde sizin bütün sorularınızı cevaplamak için burada olacağız. Ben kısaca böyle özetlemiş olayım. Tabii ki saatlerce konuşabilirim. Ama sorular varsa onları alabilirim Furkan Bey. Mezuniyet sonrası yurt dışı olanakları ile ilgili biraz bilgi vereyim. Şimdi mezun olduktan sonra öğrenciler diplomalarını ve diğer işte ek diploma eklerini aldıktan sonra örneğin Amerika'da veya Kanada'da bir okula başvurmak istediler. Bir mesleki uygulama için çalışmak için başvurmak istediler. Burada şöyle oluyor. Bütün ülkelerin ve eyaletlerin Amerika ve Kanada için farklı prosedürleri olabiliyor. Burada temel olay sizin eğitiminizin denkliğinin alınması. Yani nedir? Sizin bütün transkriptiniz eline alınıyor o kişiler tarafından. Bu eğitim müfredatı alınıyor ve karşılaştırılıyor. Diyelim sizin üçüncü sınıfta almanız gereken bir dersi almanız, görül, almadığınız görüldüyse onların denkliği yapılıyor ve yani o dersi alıyorsunuz, sonra e, orada çalışabilir hale geliyorsunuz. E, bütün dünyada bununla ilgili farklılıklar var. Ama tabii bunun için kendinizi de hazırlamalısınız. Yani dilinizi yetkin düzeyde konuşabilmeniz ki her ülkenin farklı standartları var. Amerika, Kanada için galiba I E L T S sınavı istiyor. Onu da hazırlayın. E, gelen bir soruda e, kadavra laboratuvarında kaçıncı sınıfta itibaren kullanıyoruz? E, biraz öğrenciler için şok olabilir ama anatomik kadavra laboratuvar birinci sınıfta kullanılıyor. Çünkü bu birinci e, sınıfta önce bizim e, fizyoterapi uygulamaları için gereken bütün e, işte kelimeleri, kasların yerlerini, kemikleri öğrenmemiz gerekiyor. Bunun için de birinci sınıfta anatomi e, hemen kolları sıvayıp giriyoruz. E, biraz e, biz de öğrenciyken öyleydi. Biraz ilk başta insana zor gelir ama sonra bu öğrenmekte zorlandığımız kelimeler adımız soyadımız gibi kolay oluyor. E, diğer bir soru, devlete atanmak için kaç puan almamız gerekir? E, ben e, şimdi doğru bir şey söylemeyebilirim. E, tam olarak net puanı bilmiyorum. E, yani fizyoterapist kaçtan atanır? E, şu an emin değilim ama E, fizyoterapi eğitimi e, atanmak için yeterli puanı sağlıyor. Sadece kadro açılması lazım. Buradan biraz kadroya e, da geleyim. Çünkü e, fizyoterapist adayları arasında şöyle bir şey var. İşte çok okul var, biz acaba atanamayabilir miyiz? E, geçen yıl e, dört yüz kadar fizyoterapist alındı Sağlık Bakanlığı kurumlarına. Bu ne demek? Yani mezun olunca biz şimdi bir hastanede çalışabiliyoruz, devlet hastanesinde. Bu bu demek. Ama sadece tek çalışma alanımız bu değil. Bakın ben şimdi çalışma alanlarını kısaca sayayım size. E, bu yani söylediğiniz şey e, hani atanma puanı devlete atanmak için. Ve bu kadro, mesela ben girdim devlete, emekli olana kadar çalışıyorum. Her yıl açılacağı anlamına gelmiyor. Tabii yeni hastaneler biliyorsunuz, şehir hastaneleri açıldı. Örneğin Ankara'da Bilkent Şehir Hastanesi'ne doksan tane fizyoterapist alındı açıldığı yıl. E, ama fizyoterapistler mezun oldukları zaman devlet hastanesinde çalışabilirler. Özel e, dal merkezleri ve özel tıp merkezlerinde çalışabilirler. Fizyoterapi kliniklerinde. Milli Eğitim'e bağlı özel eğitim kurumlarında, bu spastik çocukların falan olduğu yerde çalışabilirler. RAM dediğimiz bir şey var. Rehberlik Araştırma Merkezi. RAM'larda çalışabilirler. Spor kulüplerinde çalışabilirler. Kendilerinin özel e, yaşam merkezi veya işte fizyoterapi merkezi açma şansı var. Son yıllarda ülkemizde işte pilates, yoga, e, skolyoz terapisi gibi e, bazı e, uygulamalar çok yaygınlaştı. Pek çok fizyoterapist arkadaşımız kendi kliniklerini açtı. Bu imkanımız var. Önceden buna izin yoktu. Doktor olmadan açamıyorduk. Şimdi bu imkanımız var. Onun dışında işte spor kulüplerinde çalışabiliyor, otellerde çalışabiliyorlar. Bizler gibi üniversite personeli olabiliyorlar. Üniversite personeli olmak da e, eğitime katkı vermek açısından önemli. Tabii bazı yetkinlik ve donanımlarınız olması gerekiyor. E, işte bizim Lokman Hekim Üniversitesi özel hastanede çalışabilirsiniz ki bu bugünlerde çok arttı biliyorsunuz her yerde özel e, üniversiteler. Onun dışında işte huzur evlerinde çalışabiliyorlar. E, çocuk rehabilitasyon merkezi, yetiştirme yurtlarında çalışabiliyorlar. Ve hapishanelerde çalışabiliyorlar. Dolayısıyla aslında mesela bakanlıklarda çalışan arkadaşlarımız var. İşte Yaşlı Bakım Genel Müdürlüğü'nde çalışan veya işte Milli Eğitim'de Çocuk Hizmetleri bölümünde çalışan arkadaşlarımız var. Sosyal e, Politikalar Bakanlığı'nda çalışan arkadaşlarımız var. Dolayısıyla insan sağlığı dokunan, bunları yöneten, her yerde çalışan arkadaşlarımız var. Tabii bu demek değil ki mezun olmaz hepsinde birden isteneceksiniz. Ee, örneğin sizin e, bir takım işte e, hukuki deneyimleriniz vardır. E, devlette böyle bir yerde çalışabilirsiniz. Veya spor terapisi konusunda kendinizi yetiştirmişsinizdir. Bu alana ilgi duymuşsunuzdur. Bir kulüpte çalışabilirsiniz. Bugün e, işte Filenin Sultanlarından tutun da Fenerbahçe'ye, Beşiktaş Futbol Kulübü'ne kadar her birinde çalışan fizyoterapist arkadaşlarımız var. E, bunlar sizin e, mezuniyete kadar kendinize katacağınız ve seçeceğiniz alanlarla ilişkili. E, mezuniyet sonrası çalışma, hastanelerimizde çalışma imkanı var mı diye sormuş bir arkadaşımız. Aslında konuşmamın başında söylemiştim ama belki kaçırdınız. E, bu yıl ilk kez mezun verdik biz. otuz iki kişi mezun ettik ve on beş kişi şu anda Lokman Hekim Hastaneleri e, ve anlaşma olduğu kurumlarda işe alınmış durumda. Ağustos'ta Bir sekiz kişi falan daha alınacağını düşünüyoruz. Ama tabii bu sizi şöyle yanıltmasın. Her yıl mezunlarımızın yarısını işe alamayız elbette. Çünkü e, talep olması gerekir. Ama e, kurumsal olarak büyüdükçe, e, yeni alanlar açıldıkça e, bu elemanlara ihtiyaç olacaktır. Biz e, kendi hastanemizde staj yaptırdığımız için hastanelerin işte insan kaynakları, müdürleri, doktorları bu insanları tanıdı. Dedi ki işte şu arkadaşımız çok iyi, biz bunu mezun olunca alalım dedi ve e, gerçekten mezuniyetleri onaylar onaylanmaz iş görüşmeleri yaptılar. Ama sonsuza kadar sağlanacak bir olanak değil elbette. Ama siz eğitiminiz boyunca göz doldurursanız, bu arkadaşı kaçırmayalım dedirtirseniz e, mutlaka işe yerleşeceğinizi düşünüyorum. E, durum böyle sevgili arkadaşlarım. E, burslar, fiyatlar, e, işte efendim bursların devamlılığı gibi konuları, e, yaz okulu, işte stajlar gibi konuları hem e, üniversitemizin web sayfasındaki mevzuat kısmından e, hem e, sizler için aday öğrenci için hazırlanan e, kılavuzlardan, kitaplardan, videolardan e, öğrenebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, bizler e, Ağustos'un beşine kadar tanıtımda olacağız. E, gelebilirsiniz. Telefonla her zaman hizmet veriyoruz. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Canlı destek e, alarak sorularınızı bize iletebilirsiniz. Lütfen e, sormadan, görmeden e, olumsuz fikirlere kapılmayın. E, aşağıda öğrencilerimiz de var. Geldiğiniz zaman e, size destek olacak. Hani hoca gözüyle değil de öğrenci gözüyle sormak isterseniz öğrencilerimiz de size destek veriyor olacaklar. Çok teşekkür ediyorum. E, umarım yararlı bir e, söyleşi olmuştur. E, yine de sizleri canlı olarak görmek ve burada sizlerle tanışmak için can atıyoruz. Herkes için hayırlı olur inşallah. Herkes sevdiği, istediği, e, mutlu olabileceği bölüme yerleşir. Ama Ankara'nın göbeğinde e, köklü bir sağlık kuruluşundan köken alan, Lokman Hekim Sağlık Kurulu'ndan köken alan Lokman Hekim Üniversitesi olarak sizleri burada geleceğin sağlıkçıları olarak yetiştirmek üzere heyecanla bekliyoruz. Sevgilerimi sunuyorum herkese.